Eskiden eve misafir geldiğinde Minecraft'ımı bırakıp Oyun Skor, Oyun Kolu veya Friv gibi sitelere girip iki kişilik oyun açardım. Misafir çocuğunun annesi çağırdıktan sonra o oyun yarıda kalır ve geri geldiğinde en baştan başlardı. Yarıda kal en baştan, yarıda kal en baştan. Ve bugün bu döngüyü Neşeli Dondurmalar oyununda kıracağım. Umarım çok kolay olur. Yeter oğlum, yeter yeter abi, nasıl öldürebiliyor ya? Neyse, ilk olarak bir kişiliği seçip dondurmamızı seçiyoruz ve oyunumuzu açıyoruz. Bilmeyenler ve hatırlamayanlar için oyunda amacımız ölmemek ve meyve toplamak. Ekstradan buz atıp kırma yeteneğimiz var. Evet, oyunumuz açıldı ama eski bir oyun olduğu için oyunda kasmalar çokça olabilir. Neyse. İlk bölümden de ölene de ne diyeyim yani. Hop, aldık bu kadar. Mantık basit. Şimdi farklı zorluklarla bunu kırk kere daha yapacağız. Ama bu kolay gibi be. Zorlamaz beni bu. İkinci bölüm bitti. Üçüncü bölüm bitti. Evet, dördüncü bölümdeki bizi kovalayacak yaratık bu. Bu buzları kırabiliyor. Ve bu sarı renkte. Yani şöyle söyleyeyim. İlerleyen kısımlarda bunun yeşil ve mavi renkte versiyonunu göreceğiz. Ve onlar daha güçlü olacak. Umarım kırkıncı bölüm finalde bunun böyle çok güçlü versiyonu falan gelir. Boss'u bunlardan biri bekliyorum yani, öyle söyleyeyim. Abicim şu muzu alabilir miyim? Abi, abi. Oğlum ne yapıyorum? Messi miyim oğlum ben lan?
Oh my God.
Evet, bu da bitti. Güzel. Abicim artık beni bırakır mısın? Teşekkürler, teşekkürler. Beşinci bölüm bitti. Altıncı bölüm bitti. Evet, yeşil ahtapotumuz da geldi. Öncekine kıyasla bu üçlü üçlü kırıyor. Ve direkt kırıyor. Önceki biraz bekletip kırıyordu. Evet, bu da bitti. Sekizinci bölüm bitti. Dokuzuncu bölüm bitti. Onuncu bölüm bitti. Evet, ahtapotların babası mavi ahtapot geldi. Hepsini kırabiliyor ve bayağı da güçlü. On birinci levelde bitti. On ikinci level bitti. On üçüncü level bitti. On dördüncü level bitti. On beşinci level bitti. On altıncı level bitti. On yedinci level bitti. Bitti, bitti, bitti. Ve bu da bitecek inşallah. Oyun acayip kasıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi üç ahtapot da var. Umarım geçebilirim. Ve geçemedim, evet. Aga oyun çok kasıyor şu anda. Sabırlı oynayacağız inşallah. Koş ya koş işte. Dondurması. Arkadaşlar oyunu iki buçuk saatte bitirdiğimi belirtmek istiyorum. Yani ve bayağı kasıyordu. Tansiyon falan yükseldi, o yüzden bu tarz küfürler çok oluştu. Kusuruma bakmayın diyelim. Oyun hayvan gibi kassa da geçtik. Şu anda video yüz x'teyken kanala abone olup videoyu beğenebilirsin. Bu ne oğlum? Bu nasıl map? Abi şaka mı ya bu? Tamam. Çok hızlı geçmeye çalışacağız. Hocam o izin vereceksiniz mi bana? Bu kadar temiz. Tak tak tak. Aha yine üçü geldi. Finalde üçünüzün ya babasını ya anasını ya da birleşimini bekliyorum. Onu buradan belirteyim hocam. Umarım beklentim tutar. Güzel, bu da bitti.
Two thousand years later.
Bu ne oğlum?
Ordu mu çağırınız oğlum bir dondurma yenmek için? Ayıp lan size. on kişi misiniz lan? Abi özür dilerim. Tabii ki de bu bölümü de atlattık. Meyveleri topladık. Ölmedik ve kırkıncı bölüme kadar geldik. kırkıncı bölümden beklentim dediğim gibi o üç ahtapotunun birleşimi veya onlardan daha yüksek rütbeli birisinin gelmesiydi. Ama sonucunda bir sürü uçan ördek geldi. Üzüldüm açıkçası. Ben bir boss beklerdim. Bu kolaydı bu arada bu bölüm. Onu da buradan belirteyim. Direkt tekte geçtim ölmeden. Kazanma efekti de bu şekilde arkadaşlar. Neyse, dondurmalar oyununu daha bitirmedik demeyiz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.